İsterim açıkçası.
Atilla abi sen niye yüz elli sekiz ülke gördün?
Efendim. Sapıklık işte.
E işte bak tamam. Kongo, Borneo, Amazonlar var. Özerk yerler var.
Evet.
Kabile yaşamlarına sızmak amacımız.
Var. Evet.
Bantu kabilesini ziyaret eden dünyada yüz on üçüncü kişiyim.
Evet. O, o yıl iki bin on altıydı öyle.
Nereden biliyorsun yüz on üçüncü kişi olduğunu?
E, bütün Gezginler Kulübü üyeleri ve dünya iletişimleri e, onu böyle belirlediler. Bana bildirdiler. Teşekkür ediyorum. Evet. Yani e, zaten e, dört ülke vardı, beş ülke Bantularla e, Afrika Kongosu'nda yaşayan, e, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz, ekvatoral bölgede. E, biz zaten beşinci ülkeydik.
Hı.
E, o ülkenin de zaten e, sekiz dokuz kişisinden biriydim ben.
Ama sen bunu bir kulüp çatısı altında da herhalde şey. Evde otururken ulan ister misin bir Bantu kabilesini ziyaret edip gelelim?
Biz zaten...
E, sapık sapıklık dedi.
Hayır, hayır.
Sapık.
Ama bir yani bir kulüp çatısı altında değil mi?
Hayır.
Bir yönlendirme.
Şimdi bizim e, gezi gruplarımız vardı. E, e, Gezginler Kulübü ayrı, bir de e, Dünya Mirası Gezginler Kulübü üyesiyim.
Ha işte tamam.
Onur üyesiyim hatta onların. Biz onlarla gidilemeyen yerlere ve farklı e, destinasyonlarda, e, farklı kültürlerde yoğunlaşmak üzere yola çıkmış gayretkeşleriz. Dolayısıyla benim önerim de e, Kongo'ya gitmek hasıl oldu ve e, işte sekiz dokuz kişi kutla, e, toparladık her neyse. O hepsi de e, çok üst düzey insanlar. Orhan Hoca da vardı üstelik.
Evet.
E, ve öylece Bantu kabilesiyle Pigmelere gittik. Pigmelere gittik. Hepsi bizden uzun çıktı bu arada. E, o bizi çok...
O çok üzücü.
<laughs>
Ha.
Bunların pigmeleri yok mu ya?
Bir, ben yedinci, ben, <laughs> ben yedinci cüce olarak e,
Annem cüce diyordu ya.
Annem işte.
Ay Allah. Peki.
öyle e, ama e, o yolu
Ama kıskanılacak bir şey bu. Müthiş.
Niye? Niye kıskanalım?
ya
Ya ben de çok seviyorum seyahat etmeyi.
E, gidin ama o zaman.
Ya işte bir şey var.
Ha siz makul ülkelere gidiyorsunuz.
Yani evet.
İngiltere, Almanya falan.
Yani ama yok ben de çok mesela Madagaskar'a gittim.
O Fr- Fransa'ya gitmişti.
Ondan sonra Madagaskar'da bir böyle gelip sergi yaptım, kitap yaptım filan falan.
Madagaskar iyi bir iyi bir evet. Ha, güzel.
Ben de çok seviyorum ama demek ki burada e, işin motivasyonu ve organizasyonu tabii ki bu Gezginler Kulübü oradaki arkadaşlarla birlikte olabiliyor.
A, tabii hem Dünya Mirası Gezginleri e, e, grubuna üyeyim ben, hem Gezginler Kulübü'ne Türkiye'de. Dolayısıyla onların dünyayla da irtibatları var.
Bunlar kaç yaşında tipler mesela? Hep herkes hoşaf gibiyse o da farklı.
<laughs> Yok ya, o kadar zor, o kadar zor parkurlar.
Ya bir takım böyle hani yetmişlik seksenlik tip, tiplerle böyle e, falan.
Sürekli mola değil mi?
Yani bir tane mesela <laughs>
Oğlum benzincide duralım mı?
öyle benzinci falan mı var yollarda? Bir şey
Ay bir de bilmiyoruz belki öyledirler ama tazı gibi tırmanıyorlardır
Daha da beter.
Abi benzinci de yokmuş bir de.
belki. Benzinci de yok.
yok ya, arkada böyle bir de oradan tutulan böyle e, işçiler var. Hani eski İngiliz koloni filmlerinde olur ya, Siz önden gidersiniz, arkadan bavulu taşıyanlar, köleler olur filan.
Ha, ha, ha.
O anlamda böyle özel gruplar oluşturuluyor. Bir de orada hakikaten o vahşi ormanlarda korunmanız gerek. Mesela Amazonlarda biz yılan eğitimi aldık. Ee, insan yiyen karıncalar hangileridir? Ya da e, bir yerde gördüğün yılanla dağda gördüğün yılan hangisi zehirlidir? Bunun eğitimini alıp Amazon ormanlarına öyle gidiyorsunuz. Zaten toplam on kişiyiz. Böyle
Yaş, yaş ortalaması kaç?
elli ile yetmiş seksen arası.
O seksenler sizi yanıltabilir yani.
Atilla abi. Aa, hele bir Naide Hanım var. E, son yirmi yıldır yetmiş yaşındaydı. <laughs>
Müthiş, müthiş.
Acayip bir şeydi ve koro yap, koroya aitti. Türk Sanat Müziği Korosu'ndaydı. Hatta biz Amazonlarda kuşların e, uçak makamında öttüğünü birlikte belirlemiştik. Yani ama bu yıl onu kaybettik maalesef.
Aa, Nur
O kendi başına gidiyordu artık her yere. Ee, Orhan Hoca'yla...
Şu senin komşuya söylesene.
Evet.
<laughs> Gruba dahil olsun.
Gitmek istemeyen komşuya.
Kom Komşunun adının Nahide olduğunu söylesem inanır mısın?
Yapma ya.
Aa, ya çok tatlı bir...
Oo, burası çok ilginç oluyor başladı.
Karma mı darma mı her neyse.
Baba oradan bir reenkarne falan olmuş olmasın o?
Yani bir bir tiyatrocuya tavsiye ettiğim en önemli kişilerden biridir.
Onun yaşadığını biliyoruz ama.
Yani bir tiyatrocu arkadaşımızın onu oynaması lazımdı. O kadar özel bir insandı. Yani nur içinde yatsın, bu sene kaybettik onu.
Hay canım efendim.
Ve olağanüstüydü. Kendi başına gitmeye başladı sonra gemilerle tabii. Ama o, o, o acayip bir insandı. Onu buradan rahmetle anıyorum. Yani o kadar matrak insanlar da oluyor ki bu yol arkadaşlığı zaten paha biçilmez bir hale geliyor.
Ee, şeyde e, profesör de hoca da rahmetli oldu.
Eğer anlaşırsanız çok anlamlı bir şey. Biliyorum, evet, biliyorum işte.
Ya ya.
E, var bazılarını.
O vardı değil mi gezilerde filan?
Ben bir de dünya mirasçılarıyla gezdiğim için Atilla Ege var.
Hmm.
O da çok mükemmeldir, inanılmazdır.
Hmm.
Onlarla Borneo, bütün Çin'i, işte çok far, yani bütün Latin Amerika'yı, uzakları on, onunla keşfettik. O, o da çok değerli. Halen de beni dinliyorsa e,
Dolar euro etkiliyor mu sizi? Ben merak ediyorum. Yurt,
Ha?
benden çok selam ona.
dolar euro etkiliyor mudur acaba? Yani, yani biri yurt dışı değil.
Ya abi ben o, o şimdi onu düşünüyorum. Ya biz böyle para kazanmak lazım. Oraya da koşturmak lazım. Buraya da ko- koşturmak. Ben mesela ya tabii bu televizyon ekranlarından canlı yayında konuşulacak bir şey değil de ben e, Atilla abi senle şeyi senin ekonomini bir konuşmak istiyorum ya.
Konuş.
Yani harbiden yani biz çünkü biz parayı mı yetiştiremiyoruz? Niye bu kadar oraya, oraya koş buraya koş falan geziyor ya.
Doğru mu kullanamıyoruz?
Hayır ama şimdi değil ki, bu dediğim kaç sene evvelki şeylerden bahsediyorum. Dört yıl öncesine kadar. En son pandemi çıktığında ben Kanarya Adaları'ndaydım. Ondan sonra bir yere gidemiyorum. Zaten e, yani bar, bar pavyon gezmeyen bir adamım. Kafe e, bir pe,
Ya biz Richard Premier'i yaptık. Atilla abiyi salonda gördüm ben.
evet.
Tiyatroyu seviyor, tiyatroya gidiyor.
Evet.
Oram ağrıyor, buram ağrıyor, oturayım evde ne gerek var şimdi demiyor.
Bu arada her yerimi kırdım döktüm. Aşil tendonumu koptu, belim sakatlandı, dizimi sak- parçaladım motosiklet falan kazalarında. Yani her yerim kırık dökük ama yani buradan
Ya siz bu yaşlı insanlara niye bugün saldırıyorsunuz bu kadar ya?
Saldırmıyorum efendim. On, oradan aslında bir şey çıkıyor.
ay buradan yani normal
Aynı sizin gibi. <laughs>
Sizin gibi. <laughs> Kendi üstüme ben çektim ya.
konuşmak istiyorum.
Hak ettim ha.
Canım efendim.
Konuşmak istiyorum. Ben normal hayatımda son derece bir peynir ekmekle mutlu olan bir insanım.
Anlat.
Bar pavyon hayatım yok. Oralardan artırdıklarımla, babamdan kalanı satarak, annemden kalansını satarak.
Heh, esası çıktı.
E, Bu da dört, dört yıl öncesine, dört yıl öncesine tekabül eder.
Yok abi kaç sene yeter?
O zamanlar yani çok daha öncesine tekabül ediyor bu gezdiklerimiz ve o zamanlar böyle pahalı değildi hiçbir.
Bir de lüks gezmiyor anladığım kadarıyla ya.
Tabii.
Biz, biz çadırlarda çadırlarda kalıyoruz yani kusura bakmayın beş yıldızlı, dört yıldızlı falan
Öğrenci gibi, öğrencilerin yaptığı gibi.
Yani şaka değil, dört yıl önce hakikaten çok farklı bir durum vardı.
bizim haddimizde.
Doğru, evet evet.
Yani dünyanın her yerini gezebilecek e, haldeydik. Yani.
E çünkü dört yıl önce yani iki ile çarpıyorduk, iki buçukla çarpıyorduk.
Ha bir de biz, hayır bir de
E, şimdi maalesef sekiz ile çarpıyoruz.
Ha, taş çatlasın üçle çarpıyorduk yani.
Bir de çarpan etkisi var. İşte dünyada petrol fiyatları arttı.
biz de biz grup olarak biz grup olarak her şeyi çok ucuza getiriyorduk haliyle.
Dolayısıyla uçak bileti fiyatlarına yansıdı. Evet.
Tabii.
Ne kadar çok kişi olursak o kadar daha az paraya mal oluyor.
Bir de ne olursa olsun ben Atilla abi, yani ben Nairobi'ye defalarca gittim.
Evet.
Çok ucuz fiyatlarla gittim.
Evet.
Yani Kongo'ya gittim, Güney Afrika'ya gittim, işte Arjantin'e gittim ve bunlar bin dolar civarı paralardı ve bunlar bizim maaşlarımızla alabileceğimiz biletlerdi.
Hmm.
Şimdi alım gücü düştüğü için enflasyon değil sadece problem. Alım gücündeki düşüş nedeniyle de zaten iyi ki yapmışım diyorsun şu anda.
Evet. Evet. Şimdi hiç yapamıyorum mesela.
Ben şu bu gezileri şu yapamazsın.
Hiç.
Çok maliyetli olur.
Tabii.
Çadırda da kalsan, peynir de yesen, ekmek de yesen
Tabii tabii.
Ya hayır
Aynen.
fark etmez.
şey mümkün değil.
Yani.
Çünkü ulaşım gücün çok art.
Şimdi e, kaç sene önce buradan çıktın diyelim ki Paris'e gittin, Londra'ya gittin, Berlin'e gittin.
Hı.
Hani uçtun hemen falan. Diyelim ki kaldın dört beş gün.
Hı.
Diyelim ki birazcık bir şey de aldın falan filan. beş bin euro harcadın. Şimdi sen adamın ülkesine göre beş bin lira harcamış oluyorsun adamın parasına göre.
Evet.
Evet.
Ama işte o euro iki lirayken filan da bizim paramızla da on bin lira harcamış
Ya.
Şimdi Roma'daki bir e,
oluyordun. Şimdi, şimdi,
Ya
Ya mümkün değil.
şimdi Roma'daki bir
inanılmaz bir.
Yani
restorana gidip otursanız,
şimdi yüz bin lira harcamış oluyorsun.
yani şu anda hiçbir yere zaten dört yıldır hiçbir yere gittiğim yok.
ya Roma'daki bir restorana, Paris'e ya da Londra'daki bir restorana otursanız zaten üç aşağı beş yukarı menü fiyatları aynıdır. Yani bir öğlen yemeğinde işte on on iki euroya, iyi bir akşam yemeğini yirmi yirmi beş euro arasına çıkarabilirsin.
Şu an İstanbul'da böyle menüler.
Bu on sene önce de böyleydi, beş sene önce de böyleydi, şimdi de böyle.
Evet.
Ama bizde mesela elli liraya yediğimiz bir e, döneri, İskender döneri şu anda doğal olarak üç yüz elli liraya yiyoruz.
Evet.
Ve fark
Yani
Avrupa'da da rahat yaşayabiliriz aslında şu
buradan kaynaklanıyor
Ha?
an.
aslında.
Buradaki fiyatlarla Avrupa'da rahat yaşayabiliriz
New York'ta falan da çok pahalandı restoranlar.
tabii tabii tabii
yani.
Evet.
aynı.
Evet.
Fiyatları aynı çünkü yani.
Ee, yine de e,
Hocam onlarda enflasyon korkunç.
korkunç değil, yüzde dokuz. Bizde enflasyon, bizde enflasyon yüzde yüzün üstünde.
<laughs> Tuzaktı.
Korkunç dediğimiz yüzde dokuz.
Ee, he. Sen şimdi kaç senedir gitmiyorsun?
Onun için bir e, dört senedir gitmiyorum.
E, dört senedir gitmiyormuş.
Gitmiyoruz.
Ben dün geldi zannediyorum ayol.
Ben dört senedir saçımı da kendim kesiyorum. Olmayan saçımı yani üç tane beş tane olsun yine de.
Bu olmayan saçın mı?
Evet.
Allah Allah.
Evet.